Bugün bir başka gün kardeşlerim. Bugün dağlar Mehmetçiğin kanıyla alaboyanmış. Düşman hak etmediği nispette mağrur. Sokaklar işgalcilerin naralarıyla çınlamaktadır. Bugün kardeşlerim, vatan bizim anamız değil, evladımızdır. Dahildeki ve hariçteki gafiller el ele vermiş, diz çöktürmeye and içmişken, başı dik yürümek için bizden el bekler. Şimdi el verenlere istikbalde bahşedeceği hazinelerle doludur yüreği. O hazineye yol verecek bir nefer bekler. Süte hasret bir bebek gibi hasrettir hürriyete. İstiklali kana kana içmek için milletten medet bekler. Hayata hevesli ve lakin düşman karşısında zordadır. İsimsiz kahramanlardan düşman üstüne nice sefer bekler. Bugün kardeşlerim, vatana bir başka gözle bakmak şarttır. Bugün vatan bizim anamız değil, evladımızdır. Halit İkbal.
Hilal.
Leo, duymamışım ben geldiğini.
Ne yazdı? Halit İkbal taarruz hakkında bir yazı kaleme almış anlaşılan.
Yine haklı ve güçlü bir yazı.
Bu yazı basılıp dağıtılmazsa hakkının da kuvvetinin de bir kıymeti yok. Basmam için bana yardım eder misin?
Tabii ki. Bu bildiriler için kullandığımız matbaada hallederiz. Biz el birliğiyle mücadele edeceğiz derken bunu kastetmiştim.
Gördünüz değil mi Filipos'u? Nasıl gururlu Türk kanı döktüğü için.
Geri kalanı da katacakmış önüne, sürecekmiş Ankara'ya. Lafa bak, lafa.
Asıl Mustafa Kemal katacak onu önüne sürecek kordona. Göreceksin bak.
Kardeşler, boş verin Filipos'u. Biz o künyeleri meydandan mı bırakacağız? Doğru dersin.
Beklemektedir haberinin nişanı. Oğlu hayatta mıdır, şehit mi?
O zaman gidelim. Şehitlerimize son vazifemizi yerine getirelim. Hadi.
Cevdet. Cevdet. Cevdet.
Azize, ne işin var senin burada? Niye İzmir'in dışına çıkmadın?
Çıkacaktım ama çıkamadım. Gidemedim Cevdet. Nasip değilmiş demek ki.
Ne demek nasip değilmiş? Nasip kısmetin sırası mı? Filipos seni kuvvacı biliyor. Yunan askerleri buldukları yerde götürecekler. Bu ses ne? Burada bebek var. Sen gördün mü bunu?
Ben getirdim. Tanımadın mı?
Bu bizim kızların eve getirdiği bebek. Yetimhaneden. Sen niye getirdin bu çocuğu buraya?
Cevdet. Allah bize çok büyük bir armağan verdi. Seni bana, beni sana bağışladı. Ama aslında kaderimize yazılı şey başkaymış. Biz sadece bir araya gelmek için sağ kalmamışız meğer. Bu bebek bizim bebeğimiz Cevdet.
Bu bizim bebeğimiz mi?
Bizim yavrumuz. Ölmemiş. Biri onu bulmuş yetimhaneye getirmiş.
Emin misin Azize, bu bizim bebeğimiz mi?
Bizim yavrumuz. Cevdet.
Bu Mehmet mi?
Mehmet.
Ölmemiş yani.
Ölmemiş.
Emin misin Azize?
Eminim.
Azize. Azize emin misin bu o mu?
Eminim. Eminim. Eminim tabii. Yavrum.
Mehmet. Oğlum. Azize emin misin bu bizim bebeğimiz mi?
Eminim. Eminim bizim bebeğimiz.
Allah'ım. Allah'ım sana şükürler olsun. Mehmet. Oğlum. Azize ben bunun suratına hiç bakamadım. Ben çok korktum. Hiç yüzüne bile bakamadım. Her baktığımda sen geldin. Aklıma bebeğimiz geldi. Ben çok korktum Azize. Allah'ım. Mehmet. Yavrum. Allah'ım sana şükürler olsun.
Nasıl gülüyor, nasıl gülüyor. <laughs> Eminim.
Azize emin misin bu o mu?
Bak doğurduğumda elinde bir lekesi vardı. Bak, bak burada bak gördüm.
Ya.
Bak.
Allah'ım. Azize annem benim iş. Annem bana demişti ki bu sabi sana can olacak. Bu meğer bizim canımızmış. Azize. Oğlum. Nasıl gibi? Yavrum.
Anne. Anne.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.